Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim çok şükür. Ve gönlü, yüreği tertemiz, merhametten geçen ve aşktan geçen bütün herkese selamlar olsun diyorum. Ve burada çekimime başlıyorum arkadaşlar. Bugün ne yapıyor Emel? Şöyle bir göstereyim hemen size ufacık. Şöyle yavaş yavaş göstereyim. Bugün ne yapıyor? Harika bir manzara gösterecek sizlere. Biliyorum e, takipçilerim de isteği üzerine, takipçilerimin de şimdiye kadarki yaptıkları yorumların üzerine de diyeyim. E, sizlere böyle bir şey, bugün böyle bir şey yapmak istedim. Ne yapacağım? Güzel bir manzara, harika bir doğa göstereceğim. Arada sessizleşeceğim, arada susacağım bu doğayı, bu kuşların sesini. E, ben yani böyle içimi çektikçe harika bir tad alıyorum, haz alıyorum ve sizlerin de bunu e, ta buralardan da oralardan da olsa e, sanki buradaymış gibi yaşamanızı istiyorum. Gelin haydi birlikte çekimimize devam edelim arkadaşlar. Hemen arka tarafa geçeceğim, yani arka plana geçeceğim ve sizlere göstereceğim. Evet. Nasıl manzarayı beğendiniz mi? Bakın. Ağaçlar, kozalaklar artık sarı sarı e, çıkmaya başladı kenarlardan. Bakın bunların çiçekleri şöyle hafif e, yakınlaştırdığım çıkmaya başladı. Harika bir doğanın içerisinden sizlerle e, devam edeceğiz. Sizlerle gideceğiz. Eğer e, kameram sallanırsa kusura bakmayın. Bunu her videomda söylüyorum çünkü yürüdüğüm zaman biraz e, aksıyorum. O zaman e, nasıl diyeyim? Belki hani sallanabilir. O yüzden kusuruma bakmayın. Neyse, fazla konuşmayayım ben. Ve şu doğanın tadını beraber çıkaralım, çıkaralım arkadaşlar. Bayağıdır geçmedim ben buraya. Şunu da söyleyeyim. Şurayı buraya gördüğünüz yer e, Five Eyes filminin çekildiği yer arkadaşlar. Merak edenler e, için, yani merak edenler vardır belki, Five Eyes e, filmini merak edenler e, vardır. Onu da söylemiş olayım. Burada çekim yapıldı arkadaşlar. Ee, bir küçük bir sahnesi burada çekildi. Onu söyleyeyim. Neyse, biraz daha devam edelim. Ee, şimdi tünele gireceğiz. Tünelin oradan sizlere tekrar e, göstermeye devam edelim. Tünelin oraya geldim arkadaşlar. Bakın. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dört yılına dayanan e, bir tünel arkadaşlar. Bizim eski tünelimiz bu. Şöyle bu tarafa geçeyim.
Hemen size. Annem yavaş gidin, yavaş gelin. Yavaş yavaş gelin. Şöyle bakın maviliği yavaş yavaş zaten görüyorsunuz. Ee, burası göstereceğim yerin sadece bir bölümü. Onu da söylemiş olayım. Gelin yavaş yavaş gelin anneciğim. Yavaş yavaş. Hah. Bakın ben sessiz, bilerek sessiz oluyorum ki bu sesi siz de duyun diye. Anneciğim gel, ses çıkarma, gel anneciğim. Bak. Teyzelerimi duysun sesi bak. Gel bu tarafa geç. Elimi tut anneciğim. Efendim. Oy, oy, yüzecek misin? Tamam, götüreceğim, oraya da götüreceğim. Tamam anneciğim. Bakın canlar. Şu anda bayağı yüksekteyiz. Dalganın sesini duyabiliyorsunuzdur umarım. Şimdi arkadaşlar hemen şunu da söylemek istiyorum. Ee, gitmeden, buradan geçmeden önce. Ee, burası kaya sığınağı dedik. Anneciğim sessiz ol. Burası kaya sığınağı dedik. Kaya sığınağında şöyle kayanın üzerinde şöyle bir e, yazılar yapılmış. Hani iki boynuzlu, işte boynuzlu keçiye, koyuna ve haç işaretleri gördüğünüz gibi altında da şey yapıyor. Tamamen e, yapılan kayalardaki şeyleri, yazıları, e, resimleri gösteriyor. Altında da onu da söylemiş olayım böyle. Bu e, yeri de Antalya Müzesi tarafından koruma altına alınmış. Valla şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şuradan göstereyim sizlere ben. Bakın şöyle şuradan göstereceğim. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Şu yakınlaştırdığım yerde arkadaşlar, burada e, şuradaki görünen yer, şöyle göstereyim bakın.
Şu camın, camın orada değil mi?
Evet, orada cam gibi bir şey var şu tarafta. Sağ taraftaki gördüğünüz yerde cam gibi bir şey var.
Onun içinde.
Onun içinde duvarda yapılı bir e, şuradaki gördüğünüz, şuradaki e, görünen duvarda bir yapıt var arkadaşlar. E, eski e, çağlara ait kazılar bunlar. Onları da söylemiş olayım. E, yani modern klasik çağlara tarihlenmiş bir e, yazı, yapıt diyelim, yazı yani. Yapıt dediğimde hani yazı olarak söylüyorum. Onda eğer yanlış da telaffuz etmiş isem de kusuruma bakmayın arkadaşlar. İşte böyle gördüğünüz gibi. Şimdi gidelim. Şu anda tünelin içinden geçiyoruz arkadaşlar.
Burada şey yapmışlar. Oh oh. Tadını Oğuz çıkarıyor. Yankılı yankılı. Ne güzel şarkı söylenirdi burada. Evet, biz çıkalım şimdi. Evet arkadaşlar. Tünelden çıktık. Sen önden geldin mi annem?
Evet.
Bakın şurayı.
Şuraya bak.
Şurayı da size göstereyim hemen.
Anne işaret mi?
Evet.
Ha?
Evet arkadaşlar. Çok yaklaşma anneciğim, dur.
Anne aşağı inelim mi?
Hayır anneciğim, inmeyelim.
Anne.
Hayır, şimdi inemeyiz.
Niye?
Hayır. O tarafa geçelim. O tarafa geçelim ondan sonra.
Şu annem orada ne var ki?
Tamam, orada daha güzel manzara var. Onu da göstereyim teyzelerine. Ondan sonra ee, şey yapalım. Geçelim bu tarafa, tamam mı?
Arkadaş dur teyze diyorum.
Şimdi ise en güzel manzaraya yavaş yavaş gidiyoruz canlar. Bakın masmavi zaten şimdiden görünüyor. Gel o tarafa geçme anneciğim, gel. Oraya geçme. Bu taraftan yürüyelim, ondan sonra gel geçeceğiz o tarafa. Gel. Bir yandan da bu tarafta bayağı bir rüzgar var. Şöyle bakın. Ağaç dallarını falan kesmişler, birileri kesmiş ama işte doğaya hiçbir şekilde zarar vermemek lazım aslında ama ne yazık ki veriliyor. Arkadaşlar <laughs> vallahi dağda bile dağ taş e, insan dolu desek yani hani tek tük tabii, o kadar yoğun değil de öyle gelenler olmuş. Bakın şurayı görüyor musunuz? Şöyle manzaraya burası koy arkadaşlar. Güzel bir koy burası. Aşağıda denizin kenarında ee, ve şey yapmış, konaklamış insanlar var. Şöyle görüyorsunuz zaten. Efendim anneciğim. Tamam. Ecrin oraya geçme annem. Geçme anneciğim, gel. Dur Oğuz, Oğuz bekle anneciğim. Aferin annem sana, aferin.
Şuradan geçelim. Evet arkadaşlar. İşte şimdi en güzel manzaraya geldik. Denizi yukarıdan kuş bakışı göstereyim sizlere. Hayır dur dur bekle. Gitmeyin öyle. Gitmeyin. Şöyle biraz yaklaşayım. İşte iki şeyin arasından. Görüyor musunuz? Şu derinliğe bakın. Aşağısı uçurum. Böyle. Şu anda denize giren bile var. Söyleyeyim. Çocuklar şimdi biraz önce denizdelerdi. Bakın hala giriyorlar. Bakın. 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 Şöyle gördüğünüz gibi acayip de bir rüzgar var. Bakın martıyı görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar güzel ya. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Dur annem, kıpırdamayın, durun. Durun anneciğim. İşte bu güzellik, bu doğa seyredilmez mi? Vallahi seyredilir, seyretmeyen de bilmiyorum artık. Ne olur, ne düşünür. Bak iki şey çam ağacının arasında. Dur Oğuz, Oğuz bekle. Bir yandan da Oğuz'u tutacağım diye uğraşıyorum. Oğuz şöyle kenara şey yap, dur. Hani görmeyeyim diye, belki göremem diye, o yüzden. Bir yandan da arkayı kolluyorum ki hani şey yapmasın. Ben bile çok fazla yaklaşamıyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Çok yüksek. Dalganın sesini duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Ta buralardan bakın. Martılar geliyor. Harika bir yer. Denizi kuş bakışı sizlere göstereyim dedim ama gerçekten şu anda e, dizlerimin bağı çözüldü desem yeri var yani, çok korktum. Şu anda çok korkuyorum gerçekten. <laughs> Çok fazla yaklaşmadım zaten. Şöyle şuradan tutunayım, şuraya tutunayım. Öyle sizlere göstereyim. Ha, bilerek bazen hani ses çıkarmıyorum ki böyle doğanın sesini de e, duyun istiyorum. O yüzden ses çıkarmıyorum. Sanki denizde uçsuz bucaksız bir yer. Sanki hiç ucu bucağı yokmuş gibi değil mi? Oo, rüzgar da bayağı çıktı ya. Burası liman. Şöyle görünüyor.
İşte yakın olunca e, çekim biraz bozuluyor, bunalıkla, bulanıklaşıyor galiba. O yüzden lütfen kusuruma. Şimdiye kadar burayı hiç görmemiştiniz. İşte böyle bir güzel bir yer arkadaşlar burası. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şimdi bize gitme zamanı geldi arkadaşlar. Ee, şey yapıyorum, hani çocuklar sağıma soluma bakıyorum, durmuyorlar, o yüzden gidelim artık, gitme zamanı geldi. Vallahi o taraftan baya baya tedirgin oldum <laughs> arkadaşlar. Ben bir de çocuk olunca, Oğuz olunca gerçekten çok tedirgin oldum. Uçurumun kenarındaydık çünkü bayağı bir şey e, dönme vakti hani geldi dedim. E, ama şu şu tarafı da şöyle hafif böyle az bir şey göstermek istiyorum size. Ay, bir yandan yoruldum, sendeliyorum artık. Buralarda şeyi çok seviyorum ben, şu kenarlarda, şu dağın e, kenarlarında, işte hep kenarlarda kekikler oluyor. Onu çok seviyorum, beğeniyorum. Çok hoşuma gidiyor yani. Şöyle şuraya bakın. Böyle bir şey oluşmuş burada. Mağara gibi. Şu e, şeyleri de görüyor musunuz bilmiyorum. Bakın sünmüş çıkıntılar var. Tamamen oluşum. Bakın, bakın şu şeyleri görüyor musunuz? Çok ilginç vallahi ya. Bugün şey gibi. Tamamen bir rehber gibi hissettim vallahi kendimi. Ay. Bayağı da rüzgar varmış bu tarafta ya. Bizim o tarafta yok gibiydi. Tüneli geçtikten sonra bayağı rüzgar varmış yani. Annem. Tamam. Ne oldu? Ne var orada? Etrin. Ne var kızım?
Hep kıyı işte. Yamaç. Heh. İşte. Antalya gözümüzün önünde duruyor arkadaşlar. Zaten Antalya'dayız da. <laughs> Şehir merkezi mi diyelim artıkın. Evet işte böyle arkadaşlar. Şu güzelliğe, şu doğaya hayran kalmamak elde değil. Biz fazla gitmeyelim artık bu tarafa. Şöyle döneceğiz artık. Bir vlogumuzun daha sonuna geldik. Bu gezi vlogda e, bana eşlik eden bütün arkadaşlarıma sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdilik bir dahaki sefere inşallah daha güzel çek, şeyleri çekmek niyetiyle diyelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dostça ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.